Sevgiler, selamlar YouTube ailem. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir YouTube videosunda daha beraberiz. Bu bizim motorumuz. Burada. Yarkalar büyüdüler bu arada. Ee, bayağı bir toparlandılar. Şurada konteynerimiz. Oraya da zaten şey yapmıştım. Ee, oturma yeri yapmıştım gölgelik. Oranın daha önceki videolarını çekmiştim. Bakın hayvanları birbirlerinden ayırdık. Hintler birazcık kızıyor. Ee, sinirli hayvanlar Hintler. Ondan dolayı Hintlere ayırmak zorunda kaldık. Ayırmak durumunda kaldık. <coughs> Astroloplar var. Hintlerin içinde köy tavuğu da var arkadaşlar. Sadece Hint değil. Belki videodan görüp de sonradan Hint deyip de milletin aklına başka bir şeyler düşmesin. Onların içinde farklı ırklar da var. Burada astroloplarımız var. Yumurta makineleri. Burada arakuanalar var. Küllü gel. Daha önceki videolarda çekmiştim ama fileden dolayı burası görünmüyor. Şurada da diğer e, alttan büyüyenler var Arakuana'nın. <coughs> Burada biraz dağınık, kusuruma bakmayın. Çünkü burayı bir türlü toparlayamadık. Düzene binmesi gerekiyordu. Burada da konteyner bahçeye gideceği için daha tamamen toparlamış değilim. Buradaki sandıkta da şey e, civcivlerimiz var. Küçük minik yeni civcivler. Yeni doğmuşlar.
Burada da miniğin bir büyükleri var. Minik civcivin bir büyükleri. Bunlar da Araucana arka. Bir tane yine Astrolop var arada. Sezon için büyüyen hayvanlar bunlar. İşte Ocak, Şubat'a gelmese de bunlar Nisan'ın kesin yumurtaya gelmiş olurlar. Bakın bir kenarda böyle kapattım. Aslında ben buraya çıta yapacaktım. Bakın şuraya yapmıştım çıtayı. Kediler asla asla koparmışlar. Çıta yapacaktım, orayı düzenleyecektim ama e, olmadı. Onun sebebi ise işte söküleceği için ben çok uğraşmadım. Konteyneri bahçeye götürme durumu vardı işte, ondan dolayı çok da uğraştırmadılar bana işin açıkçası. Bu konteyneri kendimiz yaptık. Bu konteyner ee, komple şeyle kaplı. Dışı trapez saç, içi taş yünü ve köpük. Ee, içinde ekstradan da bayağı bir profil kullanıldı. Penceresi de bu şekilde. M D F var ee, iç duvar kaplamasında da. Bu zaten AFAD çadırı. Buradaki yere beton döküldü. Ee, büyük ihtimalle konteyneri babam buraya kaldıracak. Burası birazcık dağınık dediğim gibi. Şurası da yıkılan matbaa dükkanının malzemelerinin olduğu çadır. Araba geldi. Ondan dolayı kapattım. Bakın şurası, şu çadır. Orada bizim dükkanın malzemeleri vardı. Bura böyle mahalle. Bizim mahallemiz böyle.
Şu kümes <laughs> kestim onu. Ee, daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Kümesi darmadağın ettim. Tek kata düşürme amacıyla. Ama nasip olmadı. Sebebi ise e, düzgün kesemedim. Çünkü e, o an biraz aceleye geldi iş. Ondan dolayı darmadağın oldu. Onu toparlayacağım. Tekrar kaynak edeceğiz. E, boş zamanımız olduğu zaman onu tekrar babamla birlikte kaynak ederim diye düşünüyorum ama tabii babam da hayvan bakmama çok fazla sıcak bakmıyor. Kayısı ağaçları, o, bu. Bu huday kayısı dediğimiz kayısı, bu, bu kayısılar e, şeydir, e, acı çekirdeklidir. Acı çekirdekli olduğu için karın ağrısı, ishal vesaire yapmaz ve sağlığa çok faydasının olduğu söylenmekte. Diğer kayısı ise aşı dediğimiz kayısı, çekirdeği tatlıdır, kurutulur. Bu e, acı çekirdekli olan kurutulmaz yalnız. Bu ceviz ağacı. <coughs> Afat çadır yine. Kusuruma bakmayın. Kazlar nerede? Birazdan ördekleri açacağım. Yavru ördekler de geldi, bunlara karıştı tabi. Bayat ekmek yiyorlar. Aa, habire. Orayı da, orayı da çok güzel oldu. Yani orası, orayı da çok güzel yaptık. Onun da videosunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ama ilk önce bir bu arkadaşları açalım gitsinler. Gel, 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 gel. Bakın yavrular da var. Tabii bunlar gruplaşma yapıyorlar. Ee, yavrularla büyükler birbirlerinden ayrılıyorlar ama yavrular korktuğu için büyükleri bırakmıyorlar. Kazlar bahçede dediğim gibi. Ördekler de gidecekti fakat ee, biliyorsunuz önceki videolardan izleyen arkadaşlar bilirler. Ördekler biraz dayak yiyorlar kazlardan. Ya o yüzden de yazıktır, hayvanları kalkıp iç içe atıp öyle birbirlerine ezmelerine şey göstermenin bir anlamı yok diye düşünüyorum.
Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, yeni izleyenler. Şurası evde. Hmm. Şu alan yıkıldı depremde. Ağır hasardı. Sonra yıktılar. O yüzden burası birazcık dağınık tabii. Toparlanacak inşallah ama e, şu anlık böyle. Bayağı bir e, amcamların eviydi orası da. Ivır zıvır bayağı ortada. Ördek gel. Ördekler çok yaramazlar, çok. Nereye? Hop. Şşt. Hadi. Gelmeyin peşimde lan. Abo. Şu kapıyı sağlam kapattık mı? Bakalım hemen. Kapanmış. Gelelim buna. Bu da bizim çapa motoru. <laughs> Yeni aldığımız araç bu. Ee, daha önceki videoda bahsetmiştim. on iki beygir gücünde. Bu kasa bunun değilmiş. Ee, ondan dolayı bu kasayla kullanılmıyor. Ee, tabii şöyle detaylı göstereyim. Bu çapayla çapa yapmak da çok zor. on iki beygir olduğu için çok güçlü bir çapa. Bunu yani e, tuttuğunuz zaman işte bayağı bir güç, efor sarf etmeniz gerekiyor. Çok da yorar bu insanı. Güzel çapa yapar mı? Orası tabii ki şey, yani güzel çapa yapar. Tartışılmaz yani. Ama e, genelde bunu buralarda güç için kullanılır. Yani nedir işte, bir şey taşımak için kullanılır. E, bir şey götürüp getirmek için kullanılır. E bundan dolayı da kasa bulduk bir tane işte ikinci el. Kasayı alacağız. Sonra onu toparlayacağız. Bu çapayı alan adam az daha arı beni ısırıyordu. <laughs> Bu çapayı alan adam e, alacak karşılığı almış. Yani adamın çapayla falan bir alakası yok. İnşaatçıymış, parasını alamayınca işte böyle bir çapa almış. E, tabii elinde kalınca da kullanmadığı için, e, kullanamadığı için daha doğrusu bu kasayı sonradan alıp eklemiş diye düşünüyorum. Çünkü bu kasanın, bu çapanın olmadığını bilememiş. Orada hep A T V kullanıyorlardı. Biz bunu Sivas tarafından aldık. Sivas e, Zara'ya geçtikten sonra şeye doğru giderken, hmm, Erzincan'a doğru giderken O taraflarda bir dağ, dağ köyüydü. Oraya gittik. Oradan aldık. Ee, çapa daha hiç kullanılmamış. Yani lastikleri olsun, daha çapaları bile naylonun içinde. Ee, adam alıyor. Büyük ihtimalle bu remorku da aldı. Dedi ben bunu işte takarım, A T V niyetine kullanırım böyle. Ufak tefek ıvır zıvırımı götürür getiririm gibisinden remork aldı sonradan. E, tabii kullanamayınca da e, bu sefer demiştir ya zaten remork olmadı. E, çapayı da kullanamıyorum. Ne yapacağım? Mecburen satacağım. Şimdi öyle bir zirve yerde ki oraya remorkun gitmesi de bir mesele yani. Oraya götürülmesi. Ee, ondan dolayı da adam büyük ihtimalle e, demiştir ya satayım, hani nakite çevireyim gibisinden. O şekilde biz de e, ya bir ay falan bu çapa duruyordu. Yani bir aya yakın duruyordu bu çapa. Alır mıyız almaz mıyız falan filan derken en son kararlaştırdık. İşte gidip e, Sivas'tan, yani Sivas diyorum ama ta ya üç yüz elli kilometre yol gidişti. üç yüz elli de geliş yedi yüz kilometreye yakın bir yol yaptık. Ee, bayağı bir yol yapmış olduk. Ve aldık sonuç itibariyle böyle pick-up'la getirdik buraya. Tabii remorkunu falan takınca güzel videolarını çekeceğim ben sizler için. Merak eden dostlarım için. <clears throat> Kümesi görmüş olduğunuz gibi ters çevirdim. Tavuk kümesini. Bu da kapıları. Ara profil falan kırıldı. Çok ağır olduğundan dolayı. Ee, burada tabii benim çalışma alanım olduğu için birazcık <laughs> dağınık. Ee, bu profiller kalmıştı. Bunları kesebilmek için ben burayı dekopajla düzeltmeye çalıştım. Fakat e, tam düzenli olmadı. Önceden kesilmiş olduğu için. Ee, bu demirleri keseceğim. Şuradaki alt parçasına ek yapmaya çalışacağım. Tekrardan kaynak ettirmeye çalışacağım. Ve e, bu şekilde e, tek kat olarak üzerine de bir iki boy daha fazladan profil gitmiş oluyor. O iki üç boy profili de alıp kümesi tek kat halinde e, üç bölme üç bölme olarak altı tane e, bölme olarak kullanmayı düşünüyoruz. Eğer olursa değerli dostlar.
Ördek! Ördek! Gel! Gel! Gel kızım, gel! Gel kızım, gel! Ördek gel! Ördek gel! Gel kızım, gel! Yavrular arkada gelmiyorlar, onlar da yavaş yavaş geliyor. Gel! Gel kızım, gel! Gel kızım, gel! Ördek gel! Adını da biliyorlar. <coughs> Şimdi bunları merak eden dostlar için, bunlar da bizim matbaa makineleri, yani offset makineleriydi. Burada işte mecburen depremden sonra çıkarıp brandanın altında depolamak zorunda kaldık. E, tabii e, böyle kalınca da ister istemez biraz sıkıntılı oldu. Paslanma falan meydana gelmiş. Onları falan çözüp e, büyük ihtimalle makineleri satacağız. E, matbaacılık <laughs> serüveni de sona ermiş olacak. Burası yukarıya çıkan merdiven, biliyorsunuz daha önceki dostlar izleyen. Eve gidiyordum buradan. Çok gitmiştik ama şimdi artık maalesef gidemiyoruz. Durum böyle değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup bizlere destek olursanız çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun. Güzellikler güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.